Herkese merhaba. Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Çaykur Rizespor'un maçının analizini yapacağız. Bundan sonra haftada bir gün rakip takımın analizini yapacağız. Zaten yapıyorduk bunu, konuklarımızla beraber yapıyorduk. Ama ben konuklar dışında bir de bizzat somut veriler üzerinden, bakın somut veriler üzerinden rakip takımın analizini sizlere sunacağım. Bugün de Çaykur Rizespor'un verilerini somut bir şekilde ekrana taşıyıp onun üstünden yorum yapacağım. Lütfen ilerletmeden izleyin çünkü çok dikkat edeceğimiz çok püf noktalar var. O yüzden rakip takımın analizi bizim için önemli ki Çaykur Rizespor'da çok zorlu bir rakip olacak. Bunu da söyleyelim. Bu hafta cumartesi karşılaşacağımız Çaykur Rizespor maçı var. Deplasmana gideceğiz ve çok zorlu bir maç olacak. İsterseniz Çaykur Rizespor takımının analiziyle başlayalım. Daha sonra Galatasaray'ımızın analizine devam edelim. Sevgili arkadaşlar, hemen Rize'nin bu hafta Hatay'la berabere kaldığı maçın ilk on birini ekrana taşıyayım. Aslında burada ilk on biri taşımamın sebeplerinden bir tanesi burada taktiğini görmek istiyorum. dört iki üç bir taktiğiyle sahaya çıkan bir Rizespor var. Tabii buradan göze çarpan istatistiklerden bir tanesi. Aslında burada isim Skoda forvette oynadı. Remy yoktu. Remy bu hafta büyük bir ihtimalle sahada olacak. Bunu söyleyelim. Ama Skoda da zaten biliyorsunuz önceki yıllarda Galatasaray'a çok zorluk yaşatan bir forvetti. Bence ligde kendini ispatlamış forvetlerden bir tanesi Skoda'ydı. Ben Skoda'nın e, Rize için iyi bir isim olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Hemen bir sonraki grafiğime geçmek istiyorum. E, çok önemli grafikler var sevgili arkadaşlar. Bu grafiğimizde Rize ile Hatay arasında oynanan maçtaki istatistikler arkadaşlar. Rize toplamda dört yüz yirmi üç pas yapmış, on dört orta yapmış, uzun top elli sekiz tane kullanmış, kısa pas olarak üç yüz elli bir kısa pas yapmış. Toplam pası işte gördüğümüz gibi dört yüz yirmi üç, yani aslında yüksek bir oran ama baktığımız zaman da rakip burada Hatayspor. Yani Galatasaray'a karşı tabii ki bu kadar pas yapması pek mümkün gözükmüyor. Çünkü biz Galatasaray yüzde altmış yetmiş oranında topa sahip olan bir takımız. O yüzden hani bu istatistikleri ben vermemin amacı bu takımın ne kadar pas takımı olduğunu da göstermek istedim. Şimdi bir sonraki grafiğimize geçelim. Şimdi ekranda gördüğünüz istatistik çok önemli bir istatistik arkadaşlar. Bakın burada şut istatistiği. Rizespor'un en çok şut çektiği bölgeler. Hatay maçında, Hatay maçında şutlarının yüzde yetmiş beşini ceza sahasının dışından, orta alandan, yani merkezden çekmişler. yüzde yirmi beşini de sağ kanattan, yani sağ taraftan şut çekmişler. Yani sol taraftan şut yok. Ama bu sol taraftan şut olmamasının amacını ben birazdan anlatacağım arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Ama merkezden gelen bir Rize olduğunu da burada görüyorsunuz. Şimdi bir sonraki grafiğim aslında çok önemli bir grafik. Hemen o grafiğe geçmek istiyorum.
Bakın bu grafikte Rizespor'un ataklarının olduğu bölgeyi gösteriyor. Yüzde kaç hangi mevkiden gelmişler? Rize yüzde kırk beş sol kanadını kullanmış. Yüzde yirmi bir orta merkezden gelmiş. Yüzde otuz dörde sağ taraftan gelmiş. Bakın bu grafiğin asıl önemli sebebi ne biliyor musunuz? Bakın önemli sebebini söylüyorum. Yüzde kırk beşe dikkat edelim. Çünkü yüzde, yüzde kırk beşin neden önemli olduğunu birazdan çok detaylı anlatacağım. Burada yüzde kırk beş sol taraftan gelme, gelmediğinde özellikle e, Galatasaray'ımızda bakın sağ kanatta eğer Martin Linnes oynarsa ve yine o bölgede Oğulcan Çağlayan oynarsa Kayserispor maçında bu sıkıntıyı yaşamıştı ki Kayserispor'da birazdan o grafiği vereceğim. Bu oran daha yüksek Kayserispor'da. Galatasaray'ımızın sağ tarafta Linnes'in savunmada verdiği zaaf ve Oğulcan Çağlayan'ın verdiği zaaftan dolayı bizim sağ tarafımız çöktü aslında. Son dakikalarda gol de bu şekilde geldi. Ama Rizespor'da kendi sol kanadını çok iyi kullanıyor. Bunu da söyleyelim. yüzde kırk beş oranı soldan gelen bir Rize var ve soldan giderek sıfıra inen, orta yapan ve dışarı pas çıkartan bir Rizespor var. Ben çok tehlikeli olacağını düşünüyorum. Özellikle bu kanat konusunda. Ama eğer Omar Elabdellaoui döner ve orta alanda bir değişiklik olup Feghouli sahada oynarsa belki biz Rize'nin bu sol tarafını kitleyebiliriz. Ama burada kesinlikle ama kesinlikle dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi Rize'nin sol taraftan gelecek olmaları. Galatasaray'ımızın, Fatih Terim'in bu bölgeye çok ama çok dikkat etmesi lazım. Birazdan da Kayserispor maçında bunları göreceksiniz. Ha, Galatasaray'ımız hangi ilk on bire çıkacak? Bununla ilgili şu anda soru işareti çok. Luyindama kesin net hazır değil. Etebo aynı şekilde hazır değil. E, Omar, Babel bunların kesin dönüp dönmeyeceğiyle ilgili net bir bilgi yok sevgili arkadaşlar. Ama e, maç günü belli olacak birçoğu. Omar Elabdellaoui ve Babel'in dönme ihtimali konuşuluyor. Arda Turan, o Okan Koçuk aynı şekilde dönmesi planlanan isimlerden bir tanesi ama federasyon kabul etmiyor on dört gün karantina gününden dolayı. Galatasaray'ımızın bir başvurusu var. Belki bu başvuruya bağlı olaraktan bu itiraz kabul edilebilir. Hemen bir sonraki grafiğime geçmek istiyorum. Şimdi ekranda gördüğünüzde Rizespor'un son beş maçı. Bundan sonra Rizespor'un analizini anlatacağım ben size arkadaşlar. Rizespor tabii Giresunspor'la bir bir beraber kalmış. Bu herhalde sanırsam Türkiye Kupası olması lazım. Rize Ankaragücü'nü beş üç yendi. Sivas deplasmanından iki sıfır galibiyetle ayrıldı. Kayseri bir sıfır yendi arkadaşlar. Ve Hatay'la berabere kaldı iki iki. Ve baktığımız zaman son dört maçını lig maçı olarak söylüyorum. Tabii Giresun'la beraber beş maç oluyor ama e, ligde son dört maçını kaybetmeyen, bu dört maçta üç galibiyet bir beraberlik çıkartan bir Çaykur Rizespor var. Ve aynı zamanda baktığımız zaman son dört maçında da gol atan bir Rize var. Yani burada baktığımız zaman beş maç dört maçta on gol atan bir Rize var arkadaşlar. Ligde dört maçta on gol atan bir Rize var ve bu yüzden kesinlikle ofansif bölgesinin çok iyi olduğunu söyleyelim. Keza Remi dönecek. Remi ilk on bire dönecek. O yüzden çok tehlikeli bir isim Remi, bunu söyleyelim. Rizespor bu konuda çok tehlikeli. Şimdi ekranda gördüğünüz istatistik de benim az önce anlattığım Rizespor'un analizi aslında. Buraya Kesinlikle ama hani kağıda, yazıya dökülmüş hali. Ben zaten sözlü olarak anlatmıştım. E, kontra ataklarda çok güçlü bir Rize var. Özellikle Remy çok iyi. Frikiklerden şut çeken bir Rizespor var. Bireysel yeteneklerden pozisyon yaratan bir Rizespor var. Yenilir pozisyondan geri dönmek, yani refleksi çok iyi e, bir Rizespor var. Gol şanslarına bitirici çok iyi. Keza Skoda var, Remy var. Bitirici konusunda çok iyi olduğunu söyleyen Rizespor'un. Kayserispor maçında bu sıkıntıyı yaşamıştık. Bitirici konusunda Galatasaray'ımız bitirici olamadığı için biz bu problemi yaşamıştık sevgili arkadaşlar. Hava topu mücadelesinde çok iyi olan bir Rize var. Peki zayıf yön, zayıf yönleri nelerdir? Rizespor'un zayıf yönleri kontra ataklarda savunma. Yani Rizespor öndeyken sen iyi bir kontra yaparsan, ki bizim takımımıza Galatasaray'ımız çok kontrayı iyi yapamayan bir takım. Hızlı oyuncularımız yok. Kontralarda çok savunması kalan bir Rizespor var. Duran topları savunmada sıkıntı olan bir Rizespor var. Karşı takıma çok pozisyon vermeme konusunda pozisyon veren bir Rizespor var. Bakın eğer bulduğunuz pozisyonları değerlendirirseniz Ankara Gücü'nden üç gol yiyen bir Rizespor var. Yani biz o bitiriciliği yaparsak kesinlikle Rizespor'u yenebiliriz. Ama savunma olarak da iyi savunma yapmamız lazım. Keza ofansif yönü çok iyi. Bireysel hatalardan kaçınma çok zayıf. Yani bireysel hatalardan çok gol yiyen bir takım. Yani biz o takımı zorlarsak, önüne baskı kurarsak, önüne baskıyla yorarsak kesinlikle ama kesinlikle bireysel hata yapacaklardır sevgili arkadaşlar. E, bu Rizespor'un da zayıf ve güçlü yanlarıydı. Şimdi geçelim Galatasaray'ımızın analizini yapmaya. Şimdi ekranda gördüğünüz Galatasaray'ımızın Kayserispor maçındaki ilk on biri. Türk Telekom Arena'da ilk on birimiz bu şekildeydi. Saymaya gerek yok zaten ama burada hafta sonu kim eklenebilir? Eğer federasyon kabul ederse Okan Kocuk ve Arda'nın negatif sonuçları çıktı. Covid on dokuz testi negatif olduğu için federasyon kabul ederse ilk on bire dahil olabilirler. Savunma hattında güçlendirme çalışması devam ediyor Luyindama'nın. Luyindama dönebilir. Omar Elabdellaoui büyük bir ihtimalle dönebilir. Aynı şekilde Babel'in dönme ihtimali var. Bu takıma ekstra bunlar eklenebilir ki Belhanda'nın dönme ihtimali yok. Bunu söyleyelim. Ee, Arda dönerse belki Feghouli'yi sağ kanatta görebiliriz. İleride Cagna olacak zaten. Ama Babel'in de dönme ihtimali var. Net değil yani. Galatasaray'ın bu hafta net on birini paylaşamıyoruz. Çünkü net bir şey yok. Federasyon kabul edecek mi etmeyecek mi? Kesin negatifleri e, var mı yok mu bilmiyoruz. Cumartesi maç günü bunu konuşacağız. Şimdi Rizespor dedik ki soldan çok gelen bir takım. Burada Lines ve Çağlayan, Oğulcan Çağlayan oynarsa sıkıntı yaşayacağız. Şimdi geçelim Rizespor'un e, istatistiğini karşılaştırmaya. Yani Kayserispor'da Kayserispor'da Rize'yle yakın bir futbol oynadı ve Galatasaray'dan bir puan kaptı. Şimdi Kayserispor'la Galatasaray'ın istatistiklerine bir bakalım. Şimdi bu ekranda gördüğünüz Kayserispor Galatasaray maçındaki e, pozisyon, yani e, hangi mevkiden nasıl geldiklerine dair yüzdelik bir dilim. Şimdi biz dedik ki Rizespor sol kanadını çok iyi kullanıyor ve yüzde kırk beş oranında ataklarını soldan yapıyor. Şimdi buna bakın, Kayserispor Galatasaray maçımızda yüzde elli beş sol kanattan gelmiş. Bakın yüzde elli beş. Kayserispor yüzde elli beşlik bir oranla soldan gelirken yüzde kırk beşlik oranla Rize soldan geliyor. Yani biz sol tarafımızı, yani daha doğrusu kendi sağ kanadımızı, özür dilerim, sağ kanadımızı çok iyi kullanmamız lazım. Eğer Omar dönecekse içim rahat edecektir. Çünkü Omar'ın savunma anlamı e, çok iyi, savunma anlamında çok iyi olduğunu söyleyelim. Linnes'in savunma zaafları var, bunu söyleyelim. O yüzden Omar dönerse belki biz sağ kanadımızı iyi kullanabiliriz ama Linnes'le ben Rize deplasmanında sol kanadı çok iyi kullanabilir. Rize ile karşı karşıya kaldığımızda ben sağ kanadımızın çökme ihtimalini düşünüyorum. Önde Feghouli olsa dahi sıkıntı yaşarız. Çünkü Feghouli öndeyken arkasında Ömer Abdullah ile rahat eden özgüvenli bir Feghouli vardı. Ama Linnes de o özgüvenle oynayamaz çünkü savunma zaafı olan bir futbolcu. Kayserispor yüzde elli beş oranında soldan geldi ve bizden puan kaptı. Bakın bu çok önemli. Rizespor sol kanadını çok iyi kullanacak, bunu söyleyelim. Merkezden çok fazla gelmeyen bir Kayseri vardı. Sağ kanadından yüzde yirmi altı oranında geldi. Yani Kayserispor'un zaten çok fazla böyle atağı yoktu. Pozisyonu yoktu. Bir pozisyonda gol buldu. Şimdi geçelim şut pozisyonlarına. Şimdi bu ekranda gördüğünüzde şut yüzdelikleri. Kayserispor'un zaten bir tane isabetli şutu var. O da merkezden çektiler. Toplam üç şutu var. Bir tanesi kaleyi buldu ve o da gol oldu zaten. yüzde yüz zaten merkezden çekmiş bir Kayserispor var. Sağdan soldan şut çekmeyen bir Kayserispor var. Şimdi gelelim Galatasaray'ımıza. Galatasaray'ımızda yüzde yetmiş sekiz oranla merkezden şut çekmiş. Rizespor da merkezden şut çeken bir takım. Galatasaray da merkezden şut çeken bir takım. Bu oyun tamamen orta alan mücadelesi olacak ve merkezi iyi kitleyen takım puan kapacaktır. Keza sağ kanadımızı iyi kapatırsak puan alırız. üç puanla döneriz. Şimdi bu ekranda gördüğünüzde Galatasaray'ımızın son beş maçı arkadaşlar. Galatasaray'ımızın son beş maçını ekrana taşıdım. Bilmeyenler için bir kez daha taşıyalım. Galatasaray'ımız Alanya'ya iki bir kaybettikten sonra Erzurum'u iki bir yendi. Sonra Ankaragücü'nün evinde bir sıfır yendi. Deplasmanda Sivasspor'u iki bir yendi ve bu hafta Kayserispor'la bir bir berabere kaldık. Yani baktığımız zaman Galatasaray'ımız da gol atan bir takım. Yani gol atmayan bir takım değil. Galatasaray ofansif yönde artık yavaş yavaş toparlamaya başladı ama e, Rize'nin de ofansı iyi. Yani bu maç gollü geçebilir. üç iki gibi, dört bir, dört iki böyle üç üç gibi gollü maçlar bir maç izleyebiliriz. E, ben bu maçtan Galatasaray'ımızdan umutluyum ama şöyle sağ kanadımızı iyi tutarsak ve merkezden Rize'yi iyi durdurursak kesinlikle bu maçtan puan koparız. Arkadaşlar e, Rizespor analizi bu şekildeydi. Galatasaray'ımızın da zaaflarını söyledik zaten. Linnes'te olan zaafı. Bazen Saracchi'nin arkada boşluk baktığını söylemek lazım. Zaten Galatasaray'ımızı biliyorsunuz. E, bu maçta Galatasaray'ımızın Rize'den puan koparma ihtimalini bu şekilde inceledik. Sizden tek bir ricamız var. Bize abone olmayı unutmayınız. Bundan sonra her hafta bu şekilde e, rakip takımın analizini somut istatistikler üstünde sizlere sunacağız. Aslında rakibimize tanımış oluyoruz bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.